Merhabalar herkese, ben Ahmet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kol antrenmanıyla karşınızdayım. Yine antrenmandan önce kahvemizi ve sürahimizi aldık. Bunu içip antrenmanımıza başlayacağız. Dediğim gibi bugün kol antrenmanı var. Herkes uzun video gelsin, uzun video gelsin diyordu antrenmanlar için. Bu video biraz uzun olacak diğerlerine göre. Bir 20 dakikanın üzerinde olmasını planlıyorum. Bu videoyu da yayınladığımda bütün antrenmanımı, yani Serdar Hoca'dan aldığım uzaktan eğitimdeki antrenman programını yayınlamış olacağım. Birinci gün göğüs, ikinci gün sırt, üçüncü gün omuz, dördüncü gün bacak ve son gün kol antrenmanıyla antrenmanı bitirmiş oluyoruz. Siz de isterseniz bunu uygulayabilirsiniz. Zaten önceki videomda görmüşsünüzdür. Değişimi de orada paylaşmıştım. Şimdi kahveyi bitirip ısınmayla antrenmanımıza başlayalım. Evet, ısınmamızı tamamladık. Yine antrenmanımız süper setli olacak. İlk olarak dumbbell biceps curl ve lying triceps press extension yapacağız. Şuraya yatıp. Hadi dumbbelllarımızı hazırlayalım ve başlayalım. Tekrarlarımız yine aynı piramit sistem. 12, 18, 6. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hemen triceps press. 6, 7, 8, 9, 10, 11, Ve 12. İlk setimiz tamam. İkinci sette dumbbell'lar 10'ar kiloydu. İlk setimiz 10'ar kiloydu. Şimdi bunlara ikişer buçuk daha takıp dumbbell'ları 15 yapalım. Buna da 5'er daha takarız.
Kapatayım.
Bu video uzun olacak dedik Mustafa. Niye kapatıyorsun? Videolar niye kısa oluyor? Bunun yüzüne kısa oluyor arkadaşlar. Söylüyorum, diyorum ki çek ya, ne olacak? Yok kolum ağrıdı. Bacağım ağrıdı. Cart curt. Bunlara ikişer buçuk taktık. Buna kaç takalım? Beşlik takacaktım. Beşlikler burada. Yapacak bir şey yok. Buna mecbur yedişer buçuk takacağız. Limitleri zorlayacağız bugün. Acımak yok dedik. Bu harekette büyük ihtimal son sete kadar kilo artamam artık. 30-32 kilo falan. Bu sırada dinlendim. Şöyle hemen başlayalım. 10 tekrar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haydi bakalım 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, haydi son. Çok iyi. İkinci setimiz de tamam. Üçüncü sette şimdi kilo artsak mı artmasak mı kararsız kaldım. Bayağı bir zorladı. Artarsak şunu artabiliriz ya da 2,5'ları buna takacağız. Ne yapalım Mustafa? Hadi bir şey söyle, yapacağım.
Dördüncü sette görüşelim.
<laughs> Alıştı tabii üçüncü seti çekmemeye. Yok öyle. Bugün çekiyorsun hepsini. Çok iyi pump geldi ha.
Bu antrenman sonunda şey de yapalım mı? Kolumuzu bir ölçelim ya. Sıcakken ne kadar gelecek? Ben bir set daha aynı kiloda kalacağım. Çünkü artarsam büyük ihtimal şey tam çıkmayacak hareketler. Bu kiloyla bir set daha girelim hadi. Hem de vakit de geçti zaten. Değiştirene kadar çok soğuruz. 8 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir 8 de burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son. 8. Çok iyi. Su içelim. Son set. 6 tekrar dedik ama burada kilo artmadığım için belki burada 8 tekrar falan yaparım. Tükenene kadar yani bu. 3, 5, 6, 7, 8, 2 tane daha. 9. Burada 6 tane çıkarsa yine iyi. 2, 4. Hadi 2 tane daha.
5. Şu pampa bir bakın. Evet. İlk hareketimizi tamamladık. Şimdi ikinci hareketimiz barbell curl ve triceps push down olacak. Hadi şuraları bir hazırlayalım. Sehpayı kenara atabiliriz artık. Sen sabit dur. Buraları hızlandırırım. Evet. Ortam hazır. İlk önce barbell curl, sonra triceps push down. Tekrarlarımız da yine aynı. Hadi bakalım. Devam. 12. Lan. Bu iki hareket çok fena ya. Nefesimi kesti vallahi. Burada kaç kilo var? 2, 4, 24. 32-33 kilo var burada. Zaten bu bayağı vurdu. Bunu olmazsa 2,5 takayım şimdi. Sonraki set bir tane daha mermer eklerim. Güzel kiloyla başladık.
Ya da bir dakika ya. 2,5'lukları şuna takalım. Buna da beşlik takalım. 1. 8. 9 ve son. Uf. Fazla zorladık. Üçüncü sette kilo artmayacağım. Çünkü artarsam hareketlerin formu bozulacak. O yüzden. Kolum sıcakken kaç santim çok merak ediyorum. Yorum kısmına bir yazın bakayım. En son ölçünce orada karşılaştırırız. Bu arada şey söylemeyi hep unutuyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu normalde başta söylemem lazım. Ama hep unutuyorum, en sonunda söylüyorum. Siz de unutmuş olabilirsiniz. Şu alttan bir abone olursanız güzel olur. Öyle değil mi usta? Bak burada uğraşıyoruz. Ter akıtıyoruz. Emek. Uf. Ufaktan başlayalım. Başlamadan bitmiyor. Haydi iki tane.
Üçüncü set de tamam. Bunda kilo artsam mı artmasam mı kararsızım. Ama beşlikleri takarsam güzel olur ya. Aynen, buna da beşleri takalım. Ve harekete başlayalım. Son. İki tane daha. Güzel. İkinci turumuz da bitti. Şimdi son turumuz kaldı. Oradaki hareketlerimiz de barbell reverse curl ve triceps press dumbbell'la. Onları yapacağız. Biraz dinlenelim. Çok vurdu bugün be. İyi hissettirdi. Suyum bitti. Normalde bu kısımları siz görmüyordunuz. Hep kesiyorduk. Bugün ne var ne yok çekiyoruz. 750 mililitre bu. İki tane falan içiyorum bundan genelde. Bazen büyük sürahide içiyordum da bu sıra bunda daha rahat oluyor. Hatırlarsınız şununla içerken boğuluyor gibi oluyordum. O yüzden buna geçtim. Şimdi Barbell reverse curl'de bunun kadar ağır giremiyorum. O yüzden önce 7.5'ları çıkarıp 5'likleri takacağım. İlk sette öyle başlayalım.
9 3 tane daha. 11 12. Nereye geliyor? Triceps press. Kilo biraz hafif de 15 tane yaptım. Bunda hemen kilomuzu artalım. Şekil yapacaktım. Dumbbell şeye takıldı. Bir dakika oldu mu?
Olmuştur.
Ama dinlenemedim. Neyse hadi hareket yaparken dinleniriz ya. 10 tane. 8 9 son. 8 9 10, 11, 12. Çok iyi. Üçüncü sete de aynı kiloyla gireceğim. Son set bu beşliğin yerine 7,5 takarız. Şunlara da 2,5'lukların yerine 5'lik takarız yine. 8, 9, 2, 3, 5, son 6. Çıktı kadar. 9, 15. Of. Antrenman bu şekildeydi. Şimdi bir de kolumuzun ölçüsüne bakalım. Ve videoyu bitirelim. 40'ı var mı? Uf, 40,5. Bu tarafa da bakalım.
Burası da 40'tan az bir şey fazla. 40 ile 40,5 arası. Hemen hemen aynı. Yalnız iyi basmışız ha. Evet, video da bu şekildeydi. Umarım antrenman denersiniz ve işinize yarar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.